Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapmıyoruz serimize devam edecek. Arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 0 0 TL 0 0 ne demek? Bedava demek. O yüzden şuradan gidebilirsiniz kanalıma. Dıt dıt dıt. Video bittiğinde gidebilirsiniz. Tabii bugün uzun video çekeceğiz galiba. Ama bilmiyorum çekeceğim mi çekmeyeceğim mi. Kararım yok. Bilmem. Ne yapalım? Bilmem. Gelme. Tamam, bugün ev vlogu çekeceğiz. Bugün oyuncaklarım. Oyuncaklarım. Öyle. Hadi başlayalım. Sen bak bakayım. Bak bakayım şöyle. Dur anne, video çekiyorum. Dü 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 dü. Nerede Mina? Mina! Mina'mız da burada. O serinin devamı geliyor şu an. Görüyorsunuz. Ah. Ne? Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada bence kanalıma abone olun. İsteyen arkadaşımıza bunu hediye edebilirim. Ama like atıp, abone olup, bildirim zilini açıp beni takip ederse burada gördüğünüz gibi 1000 tane adam var. Hatta şöyle göstereyim. 1000 tane. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz bilmiyorum. Dur. Şurada 1000 var, göstereyim. He tamam. Şöyle. Şurada değil mi? Gözükmüyor. He 1000. Bakın. 1000 adam var. Tamam. 1000 adamı da gösterdiysek video geçelim. Ah benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gidiyorum.
Yapalım ya, Ahmet Emir tuvalete gitti. Kanka ne yapalım? Ne yapalım? Şaka buradaydım. <laughs> Ama şimdi gerçek gidiyorum. Abi ya ne yapalım? Ne yapalım ya? Bir atlayacağım aşağı. Hadi eyvallah. Oh gidemedik ama kafayı vurduk. Birazcık döndürürsem kendimi. Para. Oh, kafam oldu. Aklım. Kafam oldu. Geçelim. Şuradan geçelim. Uçma. Uçma öğrendim. Uçma. Uçma öğrendim. Uçmayı öğrendim. Şöyle. Harbi ya. Harbi ya. Kanki ne yapalım? Ben de şöyle bir gidiyorum.
Oh arkadaşlar geldim. Bitti tuvalet. Bunlar bir şey yapmadı değil mi? Bunlar hareket etti mi hiç? En korktuğum şey hareket etmeleri. Aa! Oh tamam. Bin adamlar. Bin bin bin. Bu arada arkadaşlar yine söyleyeceğim galiba. Galiba bitti mi? Bitti mi şey? Söyledim mi az önce? Unuttum galiba. Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu bitireyim mi? Videoyu bitireyim mi? Ya da TikTok bilmem nesi işte. Çünkü tabletten çekiyorum. Video mu TikTok mu bilmiyorum. O zaman kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar. Bu arada görüşürüz. Görüşürüz. Du, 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 du. Bu arada alçıyım. Ne olur bunun üstüne bir tane like atarsanız çok iyi olur. Bir de abone. Bir de bildirim zili. Kapatıyorum.